Helalsin abi.
Tüh. Kimi sorgulayacağız şimdi?
Reis sen ne kadar kötü oynuyorsun ya. Oğlum ne oluyor? Aa, Cypher geldi. Abi sen şeysin şu YouTube'daki.
O değil oğlum lan.
Abi o sensin. Abi şu an kayıttaysan valla arkadaşlar sizi de çok seviyorum. Alfa Cypher abiyi de çok seviyorum. Adamsınız siz. Takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar takip etmezseniz ayıp edersiniz yani.
Abi sen abi o musun?
Bak saat kaç, bekle size saati söyleyeyim. Saat 5:47, adam sizin için bu saatte video çekiyor bak. O kadar değerlisiniz adamın gözünün. Oğlum kırın kır kır kır. Abi.
Abi şey desene, müteşekkirim desene Allah için.
Müteşekkirim.
Abo.
Ne koyayım be. Abi az taklit yap ya. Aşırı güzel oluyor ya.
Yapayım.
Ya oğlum Cypher'ın sesini YouTube'dan aç dinle işte.
<laughs> Sage, sen şimdi ölen herkesi geri getirebiliyor musun yani? Herkesi mi? Gerçekten mi?
Abi sinema gibi izliyor bir de seni. <laughs>
<laughs>
Abi çok iyi.
Sen kafayı yemişsin reis.
Bana bir deli papat, deli papat, çabuk deli papat. Gel takas, gel takas.
Abi de, abi de, abi de, abi de.
Ya yerim lan abini senin. Benden küçüksün yavşak, ne konuşuyorsun?
Bak bak abi nasıl konuşuyor bak. <laughs> Videodayım diyor hala küfür ediyor.
Kardeşim benim, yavşak bir küfür değil, hayvan ismi.
Peki neye denir?
Araştırıp bakabilirsin.
Peki ne de tamam ben biliyorum. Doğrusunu biliyorum. Neye denir?
Başak.
Abi ne bileyim o kadar.
Ne demek bilmiyorsun oğlum? Bit yavrusu muydu? Neydi? Bitle alakalı bir şeydi.
Oha harbi mi öyle bir hayvan mı var?
Yok.
Evet.
Evet la, yavşak diye hayvan var oğlum.
Oğlum cahil gibi hissettim lan kendimi. Lan düşünsene hayvansın adın yavşak ama.
<laughs> Google'a da yazdım yavşak hangi hayvan diye. Bitler ve yavşaklar diye bir tane doktor.
Reis'in fotoğrafı çıkmıştır abi.
<laughs>
Ha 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 ha.